Gelen bir özelliği taşıyarak Preemptive Multitasking özelliği vardır. Preemptive Multitasking konusunda bilgisi olan var mı? Bu ön sezici bir şeydir. Çoklu görev sistemidir. Ne yaparsınız? Mesela aynı anda hem kopyalama yaparsınız hem dosya oluşturursunuz. Programlar arası geçişlerden bahsetmiyorum ben. Sistemin kendi içerisinde yaptığı işlerden. Ama Windows'un Preemptive Multitasking özelliğinde bir saçmalama durumu var. Bazen görürsünüz bir CD kopyalarken 365 gün der, sonra 4000 güne çıkar. Sonra bir iki dakika sonra bakarsınız ki 20 dakika, sonra tekrar bakarsınız 3 dakika sonra olay biter. Bir hesaplama hatası var. Her şeyi hesaplayabiliyorlar, şu kopyalama süresini hesaplayamıyorlar. Bir tek sorun o. Mac'te bu kadar uçurumlar yoktur. Söylenen neyse genelde olur. Tabii Finder'ın size sunduğu şeyler nelerdir? CD'ler, DVD'ler, Blu-ray diskler, TCP/IP platformunda çalışan birçok ağ, özür dilerim. FTP, Samba, Windows ağları, sürücüleri ve USB sürücüler dahil olmak üzere. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi Finder size ne yapabilecek? Sunabilecek. Finder'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi Dock'tur. Dock, şeyden falan bilirsiniz belki. Docking Station diye geçer. Mesela şu telefonları alırsınız, illa iPhone olmasına gerek yok. Bu telefonların oturtulduğu bir ünite vardır. O ünitelerin adı ya Cradle'dır ya da işte Dock'tur, Docking Station. Yani oturtursunuz, işte eş zamanlama yaparsınız, ne bileyim diğer süreçleri yaparsınız, kopyalama falan yaparsınız. Her telefon için neredeyse vardır. Benzer bir durum şey için de geçerli. Yani rıhtımımız var bir tane. İşletim sisteminin bir rıhtımı var. O rıhtıma ne olduğunu anlatacağım size. Finder içerisinde yine Mac OS X'in özelliklerinden biri olarak Spotlight, anlık indeksleme ve bulma arayüzü. Şimdi bunların hepsini demo olarak size göstereceğim. Aranızda bir tane USB belleği olan var mı? Çok özel dosyası varsa getirmesin. Virüs var mı? Virüslü bir tane versenize bana. Bana bir tane virüslü. Bir tane virüslü USB disk istiyorum. Virüslü mü? Tamam, yeter.
Bak ortaya dökerim. Bütün sırlarımı dökerim ortaya bak. Tamam. Şimdi bunun içine varsayıyorum. Virüs var varsayıyorum. Yine Linux'ta olduğu gibi farklı diller konuştukları için bunlar, Linux'tan da farklı bir dil olduğu için Windows için yazılmış olan virüsler hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde Mac'i alakadar etmiyor. Şimdi bunu göstereceğim. Şimdi öncelikle bu masaüstü kavramına bir bakalım. Bu masaüstü kavramı Can'ın anlattığı hani 83-84 yılları var ya, hatırlıyorsunuz. O yıllardan beri bu kavram hiç değişmedi. Şu üstte bir menü var. Burada bir elma menüsü var. Tamam. Burada bir menü var. Çöp sepeti, dosyalar, klasörler. Şurada. Evet. Bu arayüz ortalama 30 yıldır değişmedi arkadaşlar. Ortalama 30 yıldır değişmedi. Ama ben size Windows'un size sunmuş olduğu arayüz değişikliklerinden bahsetsem felaket. Felaket. Hele 3.1'den, şu sizin yeni doğduğunuz dönemdeki Windows sürümünden bahsediyorum. 3.1'den 95'e geçiş süresi, siz Vista, yani XP'den Vista'ya geçerken hiçbir şey yaşamadınız. O kadar değil. Dediğim gibi dosyalama sistemi, bütün arşivleme bu konu üzerinde yapılıyor. Tabii işlem akışınızı, iş akışınızı hızlandıracak bazı özellikler var. Mesela birçok dosyayı seçiyorsunuz. Birçok dosya ya da seçtiğiniz, teker teker seçtiğiniz dosyaları bir komut vasıtasıyla hemen bir yere toplayabiliyorsunuz. Yani bunlar çok basit şeyler gibi geliyor ama siz iş akışınızı hızlandıracağınız zamanlar bunlara çok ihtiyacınız olacak. Evet. Tabii şey de var. Hani Ctrl Z direkt işletim sistemi içinde de işe yarıyor yani. Simgeler vesaireler diyorum. Bu ana penceremiz. Bütün işte dizinler bu burada görünüyor. Linux'ta gördüğünüz o gereksiz şeyler yok. Hani etc, işte dev bilmem ne falan filan ara dizinleri falan görmüyorsunuz. Siz görmenize gerek yoksa görmüyorsunuz. Ama bunlar burada mevcut. Evet, şimdi gelelim şu virüslü USB diski takmaya.
Evet, taktık. Hemen masa üstümüzde beliriyor. Hemen bakıyoruz. Evet, virüsü bulduk. Siz bu virüsü büyük bir ihtimalle görmeyeceksiniz. Ya da yeni klasör. Yeni klasör tipik bir şey, virüs klasörüdür. Virüs için temizlemek için yapmanız gereken tek şey tutun, çöpe atın. Bu kadar. Virüs programı için ekstra para ödemenize gerek yok. Yani Windows virüsleri için diyorum. Bizde virüs olmadığı için sıkıntı yok. Evet. Bu özel bir dosya mıydı? Bu exe dosyası görünmüyor değil mi Windows'ta? Güzel. O zaman siliyorum. Evet. Finder'ın iki tane güzel özelliğini çok seviyorum ben. Size iki tane çöp boşaltma sisteminden bahsediyor. Bir, normal çöp boşaltma. Bu arada bunun Türkçesi var. İsterseniz Türkçe'ye çevirebilirim ama ben sürekli kullandığım için sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Okey. Bir de güvenli çöpü boşaltma. Yani siz bunu tıkladığınız anda bu dosyanın bir daha geri gelme ihtimali yok. Bu biraz daha uzun sürüyor ama bunu boşaltmak. Tabii benim çöp kutum da dolu bu arada. Evet. Finder'ın bir başka özelliği de dosyaları açmadan dosyanın içeriğini görmek. Nasıl ya? Dosyayı açmadan nasıl göreceksin içeriğini? Yapmanız gereken tek şey, şuna tıklıyorsunuz. Yani herhangi bir dosyayı seçiyorsunuz. Klavyede aynen Windows'ta gittiğiniz gibi gidebiliyorsunuz klavye tuşlarıyla. Yapmanız gereken tek şey boşluk tuşuna basmak. Bu kadar. Ajdar, Ajdar. Peki bu sadece MP3'lerde mi var? Hayır. Olabilir arkadaşlar, niye gülüyorsunuz? Ne var? Şey. Evet. Aynı şekilde yani bilgi almak için de bunu kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey herhangi bir nesnenin üzerine gelip tıklıyorsunuz ve sonra boşluk tuşuna basıyorsunuz. Hemen tak size bilgi veriyor. Hemen bir yana geçiyorum. Bu bir HTML5 dosyası. En azından içeriği hakkında bilgi veriyor. Burada sunum dosyalarımız var. Tak, sunum dosyaları açılıyor. Görüyor musunuz? Daha programı açmadım ben.
Sonra mesela PDF'ler tak açılıyor. Tak, tak, tak. Güzel. Resimler. Yani bu sadece hani göz doldurmak için yapılmış 2-3 tane dosyayı destekleyen bir şey değil. Sistemin genelinde her şey hakkında bilgi alabiliyorsunuz. Eğer programcılar kendi ürettikleri özel dosyalar içinde bir API yazarsa, sistemin içerisinde de bunu entegre ederse ziplenmiş dosyaların içinde ne olduğunu da görebilirsiniz. Ne bileyim 3 boyutlu bir programda bir şeyler yapmışsınız, ön izlemesini görürsünüz, DVD menüsü yapmış olabilirsiniz, onu görürsünüz vesaire vesaire vesaire. Evet. Mac OS X'te neredeyse yine 30 yıldır değişmeyen bir alışkanlık. İstediğiniz gibi bir medyayı çıkaramazsınız. Eskiden disketler için geçerliydi, şimdi de şeyler için geçerli. Hard diskler için geçerli. Tutup bunu çöpe atmak zorundasınız. Komple silmiyorsunuz. Bu güvenli çıkarmaya giriyor. Hani Windows kullanırken böyle çat diye çekiyorsun çıkıyor ya. Ondan sonra içinde o açık olan dosya mahvoluyor. İşte bunu önlemek için. Bu yıllardır bu şekilde. Diskette de aynı muhabbet vardı. CD'de de aynı muhabbet var. Hala aynı muhabbet var. Evet. Size Dock'tan bahsetmiştim. Dock, rıhtım. Evet. Rıhtım derken nedir bu rıhtım? Bilgisayarda açık olan programlar, yani bilgisayara yanaşıp sizin kullanmanızı sağlayacak olan programların gördüğünüz yer. Sizin bu Windows görev yöneticisi var ya aşağıda. Onun karşılığı diyelim. Burada özellikler mevcut. Bazı programları gelip direkt buraya yapıştırabiliyorsunuz. Hızlı ulaşım için kullanabiliyorsunuz. Bazı programlarda sadece açıldığında burada oluyor. İşte mesela şunu buradan yok edebiliriz. Quit yapıyorum ve rıhtımdan gidiyor. Spotlight anlık indekslemeden bahsettim. Mac OS X'in en önemli özelliklerinden bir tanesi. Çünkü yazdığınız anda hemen indeksleme başlıyor. Siz bir şeyi kaydetmeye başladığınız anda, bir PDF dosyası kopyaladığınızda veya bir internet sitesine girdiğinizde arka planda indeksleme devam eder. O indeksleme içerisinde anahtar kelimeler vardır. Siz bir şey yazarsınız hemen çat diye çıkarır.
Bu sadece belgeler için değildir. Attığınız e-postalar, yazdığınız diğer mailler vesaire birçok konu için geçerlidir. Hemen sistemde sağ üst köşede buna ulaşabilirsiniz. Örnek veriyorum, elma yazıyorum, elmasuyu yazıyorum ve çat, bütün şeyler ortaya çıkıyor. Burada klasörler, belgeler, e-mail dosyaları, resimler. Ha, aradığını bulamadın mı? Al sana bir de Wikipedia'dan ara diyor. Spotlight'ın özellikleri daha sınırsız. Onlar için detaylı olarak bir iki makale yazdım. Eğer merak ederseniz siteye girip Spotlight yazmanız yeterli. Evet, demomuzu yaptık. Şimdi sırada Mission Control diye bir bölüm var. Mission Control yine iş akışınızı hızlandıracak görevlerden bir tanesi, uygulamalardan bir tanesi. Windows henüz bu olaya geçmedi ama Linux'tan biliyorsunuzdur. Linux kullananlar çoklu masaüstü kavramını anlatmama gerek yok. Bu çalışma ortamınızı size gösteriyor. Panoptik bakış açısı. Panoptik derken yani tek bir açıdan bütün her şeyi görebilmek. Bu bir şey kavramıdır. Sosyoloji kavramıdır. Birçok şey içinde kullanılır. Panoptik tek açıdan her şeyi görmek demek. Ayrıca bir de dashboard bölümü vardır. Biz buna torpido diyebiliriz. Şimdi bunun için de ne yapıyoruz? Hemen Dock'a yapıştırılmış, otomatik olarak yapıştırılmış programlardan bir tanesidir. Mission Control'ü açıyoruz. Hemen pat şey gözümüzün önüne geliyor. Bütün masaüstü. Daha fazla masaüstleri varsa, pardon, daha fazla masaüstü ekleyebiliyorsunuz. Burada devam ediyor. Mesela bir program burada açık olabilir. Buraya geliyorum. Burada yok. Burada bu pencere açık olsun. Buraya geliyorum. Burada iTunes açık olsun. Pardon. Tabii programları şeyler arasında taşıyabiliyorsunuz. Ha, bu size ne sağlar? Tabii çalışma anında hız sağlar. Örnek veriyorum, siz de ileride kod yazacağınız zaman sizin için çok önemli olacaktır. Bir tarafta browser açık olur, bir tarafta kod yazacağınız bölüm olur. Kodu yazarsınız, geçersiniz browser'a, orada test edersiniz. Yani bir daha şey yapmanıza gerek yok. Sürekli geçişler yapmanıza gerek kalmaz.
Dashboard'da da küçük widget'lar var yani Windows'ta canınızı sıkan, Windows'un açılışını ortalama 10 saniye daha geciktiren böyle sağ tarafta saçma saçma şeyler vardır. Böyle fotoğraflar geçer orada. İşte işlemci hızını gösterir. Yani çok gereksiz şeylerdir. İşte onların bazıları da burada. Ben burada bir tane sözlüğümü kullanıyorum. İşte birim çeviricisi, çeviri yaparken insanlar foot diyor. O foot'u tam santime işte metreye çevirmem gerekiyor. Oralarda kullanıyorum. Evet. Launchpad, rampa, hani roketleri rampalardan fırlatırlar ya. İşte Mac OS X'teki bunun karşılığı da Launchpad'tir. Launchpad bütün uygulamalarınızı, bilgisayar üzerindeki bütün uygulamaları hızlı ulaşımınızı sağlar. Dock da bir hızlı ulaşım şeyidir ama Dock'u bir yere kadar doldurabilirsiniz. Yani görsel olarak bir yere kadar doldurursunuz. Aslında mini minnacık olmasını isterseniz devam da eder. Ama insanlar bunları bu kadar istemez. Tutturamadık. Evet. iPad tarzı dolaşım sağlar. iPad'ler, hiç iPad kullanan var mı aranızda? Gören ya da. Kaç kişi gördü? Kaç kişi teknoloji mağazalarında inceledi, elleri üzerinde inceledi? Değil mi? Böyle şöyle yapıyorsunuz, swipe efekti yapıyorsunuz, bu tarafa geçiyorsunuz falan, değil mi? Aynı efekt burada da geçerli. Siz işte firma aynı olunca efektler aynı oluyor. Otomatik ve elle sınıflandırmalar yapabiliyorsunuz ve App Store, yani yazılım mağazası üzerinden de indirdiğiniz her şey çat oraya yüklenir. Hemen Launchpad'e de geçelim. Gördüğünüz gibi böyle bir iPad havası veriyor size şu an. Yapmanız gereken bunların üzerine gidip tıklamak. Mesela iCal diye bir programımız var. Tıkladığımızda otomatikman oraya geçip programı açıyor. Evet. Yine dediğim gibi ben iki parmağımla touchpad'i sürüklediğimde iPad'le aynı efekti yapıyorum. Ne oluyor? Dediğim gibi programlama esnasında bazı şeyleri bir arada tutmanız gerekebilir. İşte geliştirici programları, grafik programları deyip bir arada tutmak istediğiniz şeyler olabilir. Mesela burada ofis programları var. Ben şunu tutup bunun üzerine götürüyorum. Hemen gruplama yaptım. Kapatıyorum. Otomatikman yer değiştiriyor. Tekrar ofis gruplama işi yapabiliyorsunuz. Çıkarabiliyorsunuz. Yerleştirebiliyorsunuz. Bu şekilde devam edebiliyor.
Evet. Gelelim zaman makinesine. Zaman makinesi sizce neyle alakalı bir şeydir? Birkaç el göreyim. İleriyi görecek. Hep ileri mi?
Bilgisayarda yapılan işlemlerden geçmişte yaptığımız işlemleri gösterebilir bize.
Güzel, doğru. Sistem geri yüklemek doğru. Başka? Ya hiç başınıza sildiğiniz bir dosyayı geri getirmek gelmedi mi? Ya ulan şunu nasıl sildim ben ya? Nasıl kaydetmedim dediğiniz şey olmadı mı hiç? İşte olmuştur, olmuştur. Olmaz mı? Bilmem mi ben? Evet. Hani Spotlight'ta dedik ya anlık indeksleme yapıyor. Burada da anlık yedekleme yapılıyor. Bunun için ekstra bir harici hard disk kullanabilirsiniz. Bu hard disk USB olabilir, Firewire olabilir, Thunderbolt hard diskleri olabilir ve birden çok sürüm kayıt özelliği vardır. Şimdi birden çok sürüm kayıt özelliği nedir? Bir dosyayı kaydediyorsunuz. Sonra 5 dakika sonra tekrar kaydediyorsunuz. Bir 5 dakika sonra tekrar kaydediyorsunuz. Ama bunu yedekleme sistemi otomatikman ne yapıyor? Sürümler olarak kaydediyor. Şimdi bunun için ekstra bir hard disk takmam gerekiyordu. Bunun yerine ben internetten bir video buldum. En azından size bu konuda nasıl yapıldığına dair bilgi vereceğim. Böyle bir zaman tüneline doğru gidiyormuşsunuz gibi oluyor. Evet, normalde bir text dosyası yazıyor arkadaş. Görebiliyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz. Bunu masa üstüne kaydediyor. Hemen masa üstünde görüyorsunuz. Untitled diye bir dosya beliriyor. Hemen işlemi hızlandırmak için backup now komutunu veriyor. Ve yedekleme süreci tamamlanıyor şimdi. Evet. Sonra bunu çöpe taşıyor ve çöpü boşaltıyor. Eyvah, gitti dosya. Hemen ne yapıyorsun? Tek tıkla Time Machine'iniz hemen ara birim giriyor. Zaman tüneline giriyorsun. Hoşuna gitmediyse bir gün daha geriye git. Bir gün daha geriye git. Buldu mu dosyayı? Buldu. Ön izleme yapıyor şu an. Restore diyor ve çat masa üstüne geliyor. Nerede dosya? Silindiği yerde.
Pardon. Evet. Safari kaç kişi kullanıyor? 1, 2, 3, 4, 5. Ana tarayıcı olarak kaç kişi kullanıyor? 0. Firefox kaç kişi kullanıyor? Güzel. Chrome. Güzel. Saymıyorum. O bir tarayıcı değil. O bir işkence aracı. Explorer bir işkence aracıdır arkadaşlar. Gerek yok. Evet, Safari. Şimdi Safari hakkında bilgiler verelim size. Bir kere bunu iddia ediyorum. Ya ben sürekli kullandığım için söylüyorum. Mac için üretilmiş genel anlamda, hani belli bir özelliği için demiyorum. Genel anlamda en hızlı internet tarayıcısıdır. Bir ara Explorer'da Windows için öyleydi. Şeye kadar, sürüm 6'ya kadar. En hızlısı oydu. WebKit görüntüleme ve Nitro JavaScript motoru var. WebKit olduğu için zaten Chrome'la kardeş bunlar. Hatta Chrome'un abisi diyebilirim. Chrome'dan önce çıktı çünkü. CSS3, CSS Animation ve HTML5 destekleri vardır. Bunların ne anlama geldiğini biliyor musunuz arkadaşlar? Umarım biliyorsunuzdur. Hani böyle cicili bicili işte kayan yazılarıydı, işte efektler veriliyor yazılara, işte yazılar eğri büğrü oluyor, işte Google Fonts'tan bir şeyler çek.